Gerçekten çok şanslı insanlarız biz. Şile gibi eşsiz bir coğrafyada yaşıyoruz. Bakın şu bulunduğumuz alanda 16 çeşit endemik ve nadir bitki türü var.
Başkanımız kum zamandan bahsetti. Buradaki öğrencilerimiz de bizler için hepsi birer kum zamba. Bizler onların geleceğinin daha aydınlık, daha temiz, daha yaşanabilir olması için var gücümüzle gayret edeceğiz.
Bugün bir poşet çöp toplayan herkes geleceğe tertemiz bir not bırakıyor ve bir not bırakacaktır. Unutmayalım, temizlenen her kıyı kurtarılan bir doğa parçası değil, yeniden kurulan bir vicdanın parçasıdır.
İnşallah çocuklarımız, gençlerimiz buna daha iyi sahip çıkacak. Bu güzel coğrafya bize emanet. Her şeyiyle, başkanımın dediği gibi dağıyla, ormanıyla, akan dereleriyle bize emanet.
Bugün Dünya Temizlik Günü olduğundan buraya geldik. Güzel Şile'mizi, doğasını temizlediğimizi düşünüyorum. Bayağı çöp topladık. İnsanları da daha bilinçli olması için uyarıyorum.
Öğrenciler olarak Şile sahillerini temizlemeye geldik. Böyle farkındalık oluşturmak istiyoruz.